Evet, Allah'ın güzel kulları. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Yeni bir günden herkese bolca selam inşallah. Şu anda Türkiye'mizin en doğu illerinden Ağrı sınırları içerisindeyiz ve Türkiye'mizin de aynı zamanda en yüksek dağlarının, dağının bulunduğu diyeyim, dağlarından ziyade dağının bulunduğu Ağrı Dağı'nın eteklerinde, yakınlarındayız. Doğu Beyazıt ilçesindeyiz aynı zamanda. Şöyle de göstereyim tabelada. Evet, burası e, Ağrı Dağı beş bin yüz otuz yedi metre yüksekliğinde ve aynı zamanda dedik Türkiye'mizin en yüksek dağıdır. Ondan sonra da Erciyes geliyor zaten. Diğer dağlar da var. Ama e, Türkiye'mizde bu haliyle böyleyken dünya sıralamasında da yükseklik bakımından kırk üçüncü sırada diye yazıyor e, kayıtlarda. Daha önceden geldiğimiz zaman diliminde böyle bir görüntüyü görememiştim. E, sisli bir, genelde sis olur da bugün güzel bir hava, açık bir hava e, ve üzerinde karla kaplı bir e, gelin süslüsü gibi diyeyim, gelin gibi diyeyim bir güzelliği var. Şöyle bir daha yaklaştırayım sizlere. Burası Ağrı'ya, Ağrı merkeze doksan kilometre mesafe olan e, Doğu Beyazıt ilçesinin sınırları içerisinde. Önümüz Doğu Beyazıt zaten. Orada da aynı zamanda İshak Paşa Sarayı var. Biraz sonra inşallah oradan da bir sizlere e, orayı gezdirip e, tanıtımını yaparız. E, burası Ağrı Dağı. Gelenleriniz vardır veya bizleri izleyenlerden bu bölgeden olan insanlar vardır. vardır. Diğer tarafı zaten e, Iğdır. E, doğudaki Akdeniz ikliminin hakim olduğu bir e, ilimizdir Iğdır'da. Birçok e, meyvenin, sebzenin yetiştiği bir yerdir. Şu anda girdiğimiz bu mekan e, mevki Doğu Beyazıt. Evet, kontrol noktası burası. Burada zaten uzun zamandır bu var. Sadece bu pandemi dönemine ait değil, e, şeyden dolayı başka yanlış algılamasınlar. Bazı kere şey oluyor. Bizleri görüntüye çekiyorsunuz gibi algı oluşabiliyor şeylerde.
Aynen, aynen doğru.
Durumu oluyor. Evet.
Böyle çektirerek
Yaşar Er Yılmaz, Doğu Beyazıt Devlet Hastanesi.
Cumali.
Efendim.
Evet.
Yerde dur da şurada ne daha arkamıza bir fotoğraf çektirmeyek mi?
Olabilir abi, o da olur.
İleride mi çektim?
Sen bilin istediğin nerede kafana yatıyor.
Evet, burası Doğu Beyazıt.
Mazot alacağım da.
İyi.
Çünkü
Doldur hocam, önemli değil, ben ayarlarım.
Ha, yok canım, daha bir sürü gezeceğiz ya.
Yani böyle bir saniye.
Bir yere denk getiririz.
Ah.
Opet'ten alırız yani, doldur.
Evet, Ağrı Dağı'ndan uçtum, çayır çimene düştüm diyor da nasıl uçtular, nasıl düştüler bilmiyorum.
Evet.
Türküler vardır. Her yerin kendine özgü e, bulunduğu e, yerine göre, önemine göre türküleri vardır.
Mırıldanalım mı?
Efendim,
Mırıldanalım mı?
ya çok yakın göstermişim. Senin burnunu gösterdi Cemal bu da.
Abi yapma.
<laughs> Evet, bir selamlama alabiliriz.
<laughs>
Ee, şu anda bizi izleyen yine.
Evet, güzel ülkemizin güzel insanları. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Biz buralarda gezerken maksadımız sizi de en azından bir nebze sosyal medyadan olsa buraları göstermek istiyoruz. İnşallah bizi takip edin, takipte kalın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum inşallah.
Aynen. Bir dağ daha var yanında ama. Evet İrfan abim, sen ne dersin? Sen uykuya dalmışsın.
Ben şey
Buradan mı alırız? Ee, Opet vardır muhtemelen.
İleride var mı? Çünkü elli kilometre anca gider.
Heh. Neyse al.
Birinden al hocam, mopetten mopetten al.
Evet, şöyle.
Var mı burada?
Var hocam.
Vardır ileride, vardır, vardır.
Tamam.
Ve atlama yani durmadan.
Vardır. Hmm.
Evet.
Opet yok muydu?
Evet, biraz sonra inşallah İshak Paşa Sarayı'ndan sizlere de ne yapıyor bu?
Demin yazıyordu Opet var diye. Demin gördüm.
Ha, denetim yapıyor kendinin sürücü kursu, bilgi veriyor. Kurslar falan açıldı ya. Evet, Ağrı Dağı.
Ağrı dağın eteğinde.
Güzel bir yer buldun mu?